Kadın erkeğinin yanında olur. Senin peşinde ben gezecek adam değilim. Bana böyle gelmel yapamazsın. Gelirsin yanıma zaten ilk girdiğimizde de yanına gelen bendim.
Ben gel yapmadım.
Anladın mı?
Asla gel yapmadım.
Hala diyorsun ki uygun bir vakitte yanıma gelsin diyorsun.
Sen beni karşılamadın bile. Ve ben şu an suçlu olacağım.
Ya ne demek ben senin peşinde koşacak insan değilim falan.
Bak şu an suçlu olacağım.
Bak sen dik çıktığın için biz tartışıyoruz.
Tamam şu an beni gömdün zaten.
Gerek...
Kayıt mayıt diyorsun. Sen ne konuşuyorsun? Ne kaydı ya?
Hayır ben öyle demedim diyorum.
Bunları verirlerse versinler. Anladın bak alenen söylüyorum. Tuğçe bana kayıtta var dedi.
Sakin ol.
Ben oraya oturuyorsam benim kadınım yanıma oturacak. Karşıma oturup bana gel demeyecek.
Sakin. Akın, tamam.
Orada masum masum hikayeler okumasın. Bu backstage'de Tuğçe'nin arka tarafta cümlelerini duydum ben.
Ha, ne onlar?
Benim kulağıma geldi. Şöyle bir şey hala devam ediyormuş.
Bunu kimin söylediğini de biliyorum.
Tuğçe dışarıdan birisiyle konuşuyormuş ve bunu alenen kızların yanında söylemiş.
Telefonla mı konuşuyor?
Kime
Ben
Bir dakika.
söylemişim bunu Seda Hanım?
Bir dakika, bir iddiayı tam olarak öğreneyim.
bir saniye.
Telefonla mı konuşuyor? Eski bir ilişkisi mi devam ediyor? Yeni başlamış bir şey mi? Nedir bu?
Telefonla konuşuyor. Eski ilişkisiyle de konuştuğuna dair benim duyduğum şeyler var ve ben artık çıldırıyorum.
Bunu kız arkadaşlarım söylüyor.
Ben artık çıldırıyorum.
Arkadaşım değil onlar demek Seda Hanım.
Ben artık çıldırıyorum. İnandığım şeylerin dışına çıkmak istemiyorum. Kalbimi, sevgimi korumak istedikçe bana dedi ki masada, kayıtta var zaten dedi. Bana ne kaydından bahsediyorsun?
Söylenen bir şeye inanıp mı bunu yapıyor Seda Hanım? Bu nasıl bir şey?
Demek ki altında bu yatıyor bu adamın sinirinin.
Bunu ben söylemedim bu arada.
Bir saniye.
Bir şey söyleyeceğim.
Senin bu basit gelsene yanıma.
Yeter artık benim...
Bir dakika Tuğçe'cim. Gelsene yanıma olayına bu kadar aşırı tepki vermenin nedeni dışarıda Tuğçe ile ilgili duyduğun şeyler mi?
Nedeni şu. Nedeni şu, Tuğçe'nin dışarıda farklı, içeride farklı olduğunu artık ben biliyorum ve artık onun aşkına inanmıyorum.
Hayır, ben bir şey sorabilir miyim? Evet, böyle bir şey söyledin.
Kim dedi bunu, isim vermek zorundasın. Bir saniye.
Bak Tuğçe, hayır bir dakika dur.
Bir saniye. Sen sus.
Böyle bir şey söyledin. Ben sana böyle bir şey söylemedim.
Kim söyledi bunu?
Gözde soracağım dedin, sen söyle.
Sensin onun. Sen olduğunu biliyorsun zaten. O yüzden konuşuyorsun şu anda.
Hayır, Akın böyle bir şey var mı? Ben senin eski
Ya bir dakika.
Gözde.
sevgilini bilmiyorum bile.
Sus. Sen sus. Sus şu anda sen.
Gözde. Gözde o suçunu bastırmaya çalışıyor.
Bunun sen olduğunu biliyorum ben.
Sakin ol.
Sus sen şu anda.
Tamam, sakin ol Tuğçe.
Sakin ol Gözde.
Sen de bu ismi kimin verdiğini söyleyeceksin.
Hayır, böyle bir şey.
Bu ismi kim verdi?
Sen sus.
Bir dakika.
Versin.
Ben size...
Burada bir genç kız
Ben
Sen, ben o isimle de
Beni delirtmeyin
zan altında
konuştum.
Gözde.
bırakılamaz.
Konuşma Tuğçe artık. Tamam. O ismi dün gün aradım. Adam gibi konuştum, delikanlı gibi.
Sen benim eski ilişkimi araştırıyorsun ya.
benlik hiçbir şey yok burada. Onu söyle. Bak benlik hiçbir şey yok, onu konuşun.
Geçmiş bitmiş olay. Sana bunu kim söylüyor?
Sen, otur yüzleş artık ya.
İsmi vereceksin.
Sen evet hadi yüzleşelim gel.
Sustum sustum yeter artık.
Gel konuş.
Geçmiş benim buraya girdikten sonra yaptıklarım önemli, tamam mı?
Arca'yı
Evet.
Geçmiş geçmişte kalmıştır.
aramadın mı?
Sen kimle neyi konuşuyorsun?
Arca'yı aramadın mı?
Arca mı?
Ben Arca'yla konuşmuyorum. Kafayı mı yedin sen?
Beni düşürmedin mi?
Ben Arca'yı gördüm mü, tanıyor muyum? Ortak arkadaşım var dedim sana.
Ha?
Sen kafayı yemişsin.
Beni düşürmedin mi?
Ya Arca programa gelmeden önceydi.
Ha?
Buradan Arca da duysun.
Ha? Programa gelmeden 2 gün önce.
Ben Arca'yla ne görüş...
Bir dakika, ne dedin?
Ne diyorsun?
Doğru ama Arca ile ortak arkadaşımız var. Bunu kendisi biliyordu.
Onur bir saniye susar mısın?
Bu zaten çoktan konuşulmuş bir konuydu. Şu an tamamen saçmalıyor. Programa gelmeden önce ben yapıma da dedim ki
Programdan sonra senin başka bir
Sen
iki tane isim
erkekle bir
benimle beraberken
beğeniyorum.
ilişkin var mı?
Asla yok.
Arca'yı aramadın mı?
Asla yok. Asla yok.
Benimle beraberken Arca'yı aramadın mı? Allah yukarıda.
Mehmet Er ortak arkadaşımız ve sana söyledim. O gün kavga ettik.
Allah yukarıda, benimle beraberken aramadın mı?
O günü söyleyeyim mi? O arabanın nerede olduğunu söyleyeyim mi? Bana bu şekilde davranamazsın Akın, tamam mı? Aşkına inanmıyorum, masum değilsin bilmem ne diyorsan çık git hayatımdan. Net. Net. Tamam mı? Çık. Çık.
Senin sevgin programa gelmeden 2 gün önce o çocuğa mesaj atıp seni şöyle seviyorum böyle seviyorum deyip buraya geldikten 3.
Ben sana hata mı yaptım ya?
gününde beni sevmenle mi başladı sevgin?
Ya ne alakası var?
Ha?
Ben ayrılmışım, mahkemelik olmuşum. Ya eski Seda Hanım, bu nasıl bir şey?
Ya herkesin eskisi var.
Mahkemelik olmuşum
Sen niye eskiyi
Eski mi?
ben adamla.
kurcalıyorsun
Didem'e de
Seda Hanım programa
ki?
anlattım ya.
girmeden bir gün önce bu evdeki bir adaya mesaj atan bir kadının sevgisine inanınca ben mi suçlu oldum?
Ya ne iki günü ya? Ben yapıma da söyledim.
2 gün 2 saat. Bu eve girdi mi?
Ha?
İlişkisi bitti mi? Seni seviyorum diyor mu? Sana ne yanlışı yapmış?
Arca'yla benim kavgamdan önce konuşmamış mı?
Ben yapıma da söyledim Arca ya da Akın.
Onu da sorun.
İkisini de beğeniyorum dedim.
Ha?
İkisinden de hoşlanıyorum demedim.
Konuşmadın mı peki?
Hangisi olursa demedim. Ben zaten kötü niyetli olsam yapıma Arca ismini vermezdim.
Söyler misin Tuğçe? Ha?
O kadar değilim.